Çocuklar, biz Arascan'a bugün uçak aldık. Size onu göstereceğiz. Aç bakalım uçağını. Uçağın nasılmış? Aa, ne kadar güzel bir uçak bu. Aa, bakalım. Arascan. Ne kadar güzelmiş. Hadi gel şimdi uçağın arkadaşlarını tanıştıralım mı? Bakalım nasılmış uçağın. Hadi al uçağını yerden. Getir bakalım uçağının önce renklerine bakalım. Dur öyle değil. Getir bakalım. <gasps> Ay ne kadar güzel bir uçakmış bu. Kırmızı, yeşil, beyaz bir sürü renkleri varmış.
Dönemiyor, dönemiyor, dönemiyor.
Ne yapalım biliyor musun? Şimdi biz bu balonları yere koyalım. Uçakla balonları vurmaya çalışalım.
Ha!
Olur mu?
Alo.
Hadi bakalım.
Ben böyle kal.
Hadi.
Aa, kule, kule.
Aa, kardeşin oynuyordu ya ondan düşmüş.
Bundan düşmüş.
Evet. Hadi gel bakalım.
Bak ben yapayım. Ben bu.
Hadi al at sen de. Aferin. Gel bunu da atalım.
Ben bunu.
<laughs> Hop.
Hop. Düğmeye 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 bastım.
Evet hadi şimdi koy bakalım uçağını yere. Dur kumandasına bakalım. Bunun kumandası nasılmış?
Bana böyle.
Hmm. Hadi uçakla beraber. <gasps> Ay bak balonlar uçtu, ne kadar güzel oldu.
Uçmuyor, uçmuyor.
Dur şimdi geriye çekelim.
Uçmuyor, uçmuyor.
Evet bu uçak çünkü helikopter değil.
Uçuyor. Babanın uyudunu.
Hadi üç deyince başla. Bir, iki, üç.
İki bir.
Yok yok öbürkü. Hadi bak. <laughs> Yok anneciğim yukarı doğru itti. Yok yok aşkım bak öyle değil böyle. Böyle çeviriyorsun. Ben sana gösterdim ya az önce bunu böyle yukarı atıyoruz. <gasps> Aa halıya takıldı. Gelmiyor geri. Hadi git onu al. Bak halıya takıldı. Halıyı kaldırdı. Yok. <laughs> Aferin sana.
O kardeşi bileyim onu.
Tamam. Hadi ver bakalım oyuncakları kardeşine.
O da şunu şunu başlamayacağım.
Aferin.
Sonra benim olsa.
Tamam. Önce balonlarını mı düzelteceksin?
Üç üç bir çok komik.
Bakayım balonunun üstünde şekil mi varmış? <gasps> Aa, gülen balon.
Kaç düşmiş yere.
Arascan bu balonları sana kim aldı?
Maalesef.
Sen mi aldın? Hmm.
İkisini aldım, ikisini aldım, hepsini aldım.
Sen hepsini aldın. Aferin sana. Bak orada da kalmış biraz balon. Onları da getir buraya.
Biz aldık.
Bak minnacık bir balon, küçücük. Hadi onu da getir buraya.
Çok büyük şişmedi, büyük şiş.
Evet, çok küçük. O şişmedi, büyük olmadı.
Bunlar büyük oldu.
Evet bak bunlar çok büyük olmuş.
Şu, şu uçak çabuk değil.
Evet bunlar normal balon. Uçan balonlardan değil.
Uçak diyor.
Evet hadi gel şimdi bir daha deneyelim.
Nerede, nerede kalsa, nerede kalsa, nerede kalsa.
Uçakla beraber bunları uçur kaçırmayı.
Ben, ben sonra kuleye
Evet hadi. Al bakalım. Hadi gel şimdi başlayalım. Al bakalım uçağının kumandasını.
Mısın kardeş mısın?
Evet hadi başla bakalım. Geri çek geri. Halıya takılacak. Arascan kaza yaptı. Olmadı ama bak böyle.
<laughs>
Hadi git al uçağını getir.
Burayı nereye koyayım nereye?
Yok yok gel bak şimdi.
Böyle. Bu sen bunu kaçmışsın ya.
Ay bu da bana geldi.
Şuraya kaçmış.
Arascan.
Uçuyor.
<laughs>
Uçuyor. Şaşırtmıyor mu dedi.
Hadi bir, iki, üç başla. Ters tuttun ama kumandayı. Hayır hayır. Heh. Ha. Ay, hadi çek geri şimdi.
Bunun elinde nerede?
Evet hadi çek bakalım geri şimdi uçağı.
Gelmedi.
Anneciğim bak gelecek şimdi, böyle olacak. Bak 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 bak. Aa, bunun ayarı mı düşük acaba? Bu en yavaşta mı? Gel bakalım uçağın ayarına bir. Sanki uçağın ayarını kısmışız gibime geliyor. Dur bakalım. En hızlıdaymış.
Hmm.
Çevir bakalım bir. Al kumandayı. Bas bakalım düğmesine. Yo hızlı da. Ha. Halıda diye çok hızlı gitmiyormuş. Bak oldu. Hadi çek geri şimdi. Hadi bir daha yapalım. Bir, iki, üç. Başla. İttir ileri. Hadi hadi hadi. Aa, ortasına gitmedi. Yanına gitti. Gel bakalım.
Hadi bunu.
Hadi al bakalım.
Pili bitmiş. Pili bitmiş.
Hayır canım. Bak çalışıyor. Pili var. Pili bitmemiş.
Elimi seviyor. Elimi seviyor.
Elini mi dövüyor?
Hı.
Ama elini oradan çekersen eline çarpmaz. Uçağı yere koy şimdi.
Papa bunu kutuyor.
Tamam, pembe balonu da koy yerine. Bir, iki, üç. Aha bak bu sefer hepsine çarptı, gördün mü?
Şak şakları bu uşaklarını uç, uçak.
Evet bak.
Bunu kırdı.
Evet bak balon balonlardan kaçtı uçak şimdi, bak bak bak. <gasps> Ay ne kadar güzel oldu.
Annesi iniyor.
Evet bak.
Ay dönmüyor. Dönmüyor.
Balonlar dağıldı çünkü. Hadi balonları düzeltip bir daha yapalım mı?
Uçak böyle kalsın. Uçak iden geldi kaçtı.
Tamam. Uçak burada kalsın. Arascan balonlarını düzeltsin.
İden Kaçma.
Tamam uçak sen burada dur. Sen çok güzel bir uçağa benziyorsun. Bak <laughs> çok güzel.
Ters düzeltti.
Düzelttin mi hadi hepsini bakayım?
Kapil bulun kutuyor.
Tamam, balonlar zaten yerinde durmaz ki Arascan. Hadi gel bakalım. Hadi al bakalım kumandanı da. Hadi yap bakalım. Aa, yan çevirdin sen kumandayı.
Saklandı, sıkıştı.
Evet bak koltuğun altına sıkıştı.
Ben onu hemen kurtaracağım.
Hadi, hadi kurtar bakalım hemen onu oradan.
Ne yapıyorsun?
Hadi çek bakalım. Aa. <laughs>
Dün yaptık. Açıklasın bunu. Bunu yapacağım.
Hmm. Aa, olmaz, uçak yere mi düşsün? Uçak çok uslu bir uçak ol şimdi. Bak Arascan seni balonlara sürecek. Sen sonra balonların arasında kalacaksın. Hadi.
Ben sonra ben sonra kurtaracağım.
Evet. Arascan seni sonra kurtaracak. Bir, iki, üç.
Aa, kadı, kadı.
Bak. Evet bak kaldı balonların içinde. Hadi git onu kurtar. Aferin Arascan'a. Evet balonları da düzelttik. Hadi bir daha.
Kadı, sıkıştı.
Evet. Yok sıkışmadı bak bu sefer. Bunu bak şimdi kumandasını alalım.
Sıkışmış.
Bak bak gel beni dinle, beni dinle.
Sıkışmış.
Arascan gel buraya beni dinle. Bak sana bir şey göstereceğim. Alma şimdi uçağı. Bak bu kumandayı böyle bunu aşağıya çekince geliyor bak.
Bunu boştu. Bunu boştu.
Bak şimdi bunu böyle ileri ittiriyoruz. İleri gidiyor.
Sıkıştı,
Aşağı çek. Yok yok bak bunu böyle aşağıya çekince. Aa evet bu sefer sıkışmış. Yok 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 bak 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 geliyor, gördün mü?
Bir yanıma giriyor.
Evet bak Arascan'ın yanına geliyor.
Ben ben bunu bak tutamadım, tutamadım.
Ay. Ay kaçtı. Bak.
Tutamadım, tutamadım.
Evet bak.
Tutamadım, tutamadım.
Bak çok güzel. Hadi git getir şimdi onu.
Sıkışmış.
Evet halıda çok hızlı gitmiyor.
Sıkışmış. Şimdi şimdi yapalım.
Evet bir iki kere daha yapalım. Sonra arkadaşlarına kar topunu tanıtıp bay bay yaparız. Kar topun nerede senin?
Şurada oturuyor.
Neredeymiş kar topu?
Oturuyor.
Aa bakın bu Arascan'ın kar topu. Arascan'a hediye geldi.
Mesela ne kapı bunu?
Evet biz kar topuyla oyun oynadık. Getir istiyorsan yine oynayalım. Oynayalım mı?
Sonra oynamadım.
Tamam uçakla sonra oynarız. Hadi getir bakalım kar topunu.
Mesela ne yaptım sana?
Hadi.
Oradan kapı bu.
Aa bakalım bir kar topuna, bu kar topu ne kadar güzel bir kar topuymuş böyle.
Kayanı zaman Seni kapı başta.
Evet, kar yağınca biz Arascan'la dışarı çıkacağız. Tutamadın.
Tuttum.
Tuttun mu? Sana kar topunu kim aldı?
Anne.
Kim?
Mama'nın kapı başta böyle.
Ay, sana annem mi aldı kar topunu? Sen çok mutlu mu oldun?
Tuttum. Hatta bu tuttu.
Attın havaya tuttun. Aferin sana. <gasps> Kar topu yere düştü.
Hop hop hop.
Hadi dur ben de sana atayım.
Up oh.
Bir, iki, atıyorum. Üç.
Ya öldüm.
Aferin Arascan'a. Arascan kar topunu çok seviyor. <gasps> Yere düştü bu sefer.
Değil
Ay, tuttun mu?
Ben yaptım. Sen. Sen sen
Arascan'a çok güzel yumuşacık bir yastık değil mi?
Bak yüzü var. Şimdi var sesi.
Evet. Evet. Bir gözü mavi, bir gözü yeşil. Getir onu arkadaşlarına da gösterelim.
Kendini kendini sallamamış.
Aa, bak gözlerine bakalım bir onu.
Kendini sallamamış.
Evet, bakalım bir.
Kulu.
Bakalım.
Şunu şuraya.
Nereye ne olmuş? Aa, sen onu patlattın mı? Arascan.
Çok iyi sonra böyle.
<laughs> Sen çok güzel bir yastıksın.
Çok komik.
Arascan seni çok seviyor.
Ben de beni dinozor kardeş ben kaydı yapacağım.
Evet, aferin Arascan'a.
Gerçi kayıt.
Şimdi kar topuna sarıl. Ondan sonra arkadaşlarına bay bay yapalım. Hadi bay bay çocuklar de.
Bye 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 bye.
Bay bay çocuklar.